Evet, günaydın. Ee, bugün kamuoyunda sekizinci yargı paketi olarak bilinen Ceza Muhakemesi Kanunu'nda bazı değişiklikler yapan kanun biliyorsunuz on iki Mart iki bin yirmi dört tarihinde resmi gazetede yayınlanmıştı. Bu kanunun gerek Adalet Komisyonu'ndaki görüşmeleri sırasında hem komisyon üyesi arkadaşlarımız hem de milletvekillerimiz, gerekse genel kuruldaki görüşmeleri sırasında hepimiz kanunun içeriğinde bulunan anayasaya aykırı hükümlerin çıkartılması için gerekli yasal mücadeleyi yaptık. Ancak her zamanki tutumuyla A K P bir sözcüğünü bile değiştirmeden ilgili yasayı kanunlaştırdı ve resmi gazetede yayınlanmasını sağladı. Biz de bugün süresi içerisinde kanunun bazı hükümlerinin iptali ve yürürlüğünün durdurulması istemiyle hazırladığımız dilekçeyi Anayasa Mahkemesi'ne teslim etmiş bulunuyoruz. Her zaman olduğu gibi Genel Sekreterle yaptığımız görüşme sonrasında bir basın açıklamasıyla basını bilgilendiriyoruz. Eş zamanlı olarak da sosyal medyadan bir bilgi notu ile hangi hükümlerin iptalini talep ettiğimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz. Kısaca ifade etmek isterim. Terör örgütüne üye olmamakla birlikte terör örgütüne yardım suçu düzenlenmektedir. Bu şu anda örneğin burada bir anayasal hakkı için protesto gösterisi yapan kişi ve grupların terör örgütüne üye olmamakla birlikte diye başlayan keyfi söz dizimi üzerinden gözaltına alınmasına ve tutuklanmasına neden olabilir. Dolayısıyla bu düzenlemenin iptalini talep ediyoruz. Daha evvel Anayasa Mahkemesi bu düzenlemeyi iptal etmişti. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde maalesef Cumhur İttifakı çoğunluğu Anayasa Mahkemesi kararına uyarlı olmayan bir yeni düzenlemeye imza attı. Dolayısıyla bunun iptalini talep ediyoruz. Bunun dışında arkadaşlar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi öncesi kurulan Tazminat Komisyonu, yurttaşın adil başvuru ve etkili başvuru hakkını elinden almaktadır. Biz bunun ihtisas komisyonları, ihtisas mahkemeleri üzerinden e, sürecin yürütülmesinin doğru olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bunun da iptalini ve yürürlüğünün durdurulmasını talep ediyoruz. Hükmün açıklamasının geri bırakılması düzenlemesi son derece keyfidir. Avukat meslektaşlarımızı, müvekkilleri, sanıkları ve hatta hakimleri zor durumda bırakmaktadır. Dolayısıyla daha doğru bir düzenleme yapılmasına olanak tanıyabilmek açısından bunun da iptalini talep ediyoruz.
Bunun yanında kişisel verilerin korunması ve işlenmesiyle ilgili son derece sakıncalı hükümler vardır. Kişinin rızası hilafına, rızası olmaksızın, bir kanuni koruma da olmaksızın sağlık verileri, siyasal parti üyelikleri, dernek üyelikleri işlenebilmektedir. Bunun izah edilebilir bir durumu asla söz konusu değildir. Yurttaş güvenliğini tümüyle ihlal eden bu tutum için evet biz Anayasa Mahkemesi'ne geldik. Bunun yanında yine kanuni bir koruma olmaksızın keyfiliğe varan tutumlarla kişisel verilerin yurt dışına aktarılabilmesi söz konusudur. Eğer bu düzenlemeyi Cumhuriyet Halk Partisi yapmış olsaydı yeri göğü inletecekler. Bizim kişisel verilerimizi yurt dışıyla paylaşma konusunda bir sakınca görmemektedirler. Bunu bizim kabul edebilmemiz mümkün değildir. Nihayet makro verileri işleyicilerin yasada belirtilen idari para cezaları ile bu meseleden caymaları söz konusu dahi değildir. Caydırıcılıktan çok uzak para cezaları vardır. Bunun da iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, kamuoyunun önünde bir kere daha ifade etmek isterim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi kamu yararına ve yurttaş güvenliği aleyhine yasal düzenlemelere imza attığı sürece Cumhuriyet Halk Partisi hem mecliste sözlerimizle, muhalefet şerhimizle bu tutumu deşifre edeceğiz, hem de Anayasa Mahkemesi'ne iptal ve yürürlük durdurulması talebiyle başvurularımızı yapmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi yurttaşın güvenliğini, hakkını, hukukunu, anayasaya uygunluğunu koruma konusunda herhangi bir tereddüt içerisinde olmadı. Bundan sonra da olmayacaktır. Adalet Komisyonu üyesi arkadaşlarım Sayın Süleyman Bülbül ve Sayın Gizem Özcan'la birlikte ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde avukat Nihal arkadaşımızla birlikte bu görüşlerimizi kamuoyuyla paylaşmayı bir görev biliyoruz ve teşekkür ediyoruz.